Android telefonları iPhone'larda olduğu gibi belli rutinler ve modlar için programlayabileceğinizi biliyor musunuz? Bunun için Android'de modlar ve rutine girmeniz gerekiyor. Ben bu örnek videoda size batarya dolu olduğu zaman bataryanın dolduğunu, bataryanın az olduğunda bana göre %25 ayarladım. %25'e düştüğünde sesli olarak uyaracak. Böyle şarja takacağım. Ve maksimum performans ayarlaması için de batarya %80'e ayarladım. Dolayısıyla daha uzun süre kullanım sağlayacak. %80 olduğu zaman da şarja taktığımda yine sesli bildirim sağlayacak. Bunun için yapmanız gerekenler: bataryayı seçiyorsunuz. Batarya full olduğu zaman %80'e eşitliyorsunuz ve çalıştır diyorsunuz. Bu şekilde eklemeleri de buradan yapabilirsiniz. Peki nasıl oluşturuyoruz? Hemen bir örnekle gösterelim. Burada seçmemiz gerekiyor. Örnek veriyorum. Ben bataryayı seçmiştim ama tabii farklı opsiyonlar da var. Burada bataryayı seçtiğimizde %80'e geldiğinde ne yapmasını istiyorsam onu ayarlamam gerekiyor. Ses efekti, müzik çaldırabilirim ya da sesli bildirim yaptırabilirim. Benim örneğimdekinde bakıyoruz. %80 olduğu zaman sesli olarak bana batarya durumunu söylüyor.